TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Mart ayı telefon tavsiyeleriyle karşınızdayım. Listemize 10.000 lira aşağısından başlayacağız. Normalde biliyorsunuz bu tavsiyelerde aralığı biraz arttırmıştık. Birkaç ayda bir geliyordu. Ancak 2024 yılıyla birlikte telefonların fiyatları evet hep bir artış eğilimindeler ama ufak artışlarla sabit bir şekilde ilerliyorlar ve modeller de bir ara bir duraksama dönemine girilmişti. Uygun fiyatlı telefonlarda çünkü ithalatında bir sıkıntı vardı. O süreç de aşılınca pazardaki telefon zenginliği, markaların atılımı artmış durumda. Hatta şöyle de bir bilgi verilebilir. Transsion Holding var, işte Infinix, Tecno gibi markaların sahibi. Üçüncü markalarıyla da Türkiye'ye geldiler. Itel markasıyla da artık Türkiye'de yer alıyorlar. Yani Türkiye'ye yatırımları da devam edecekmiş. Hatta üretim konusunda da atılımları var. Ama bizim listemizin başlangıç modeli Samsung Galaxy A15. 7700 lira bir fiyatı var. Aslında bu modeli A24 ile birlikte değerlendirmek lazım. Şimdi A15 daha yeni bir telefon çıkış tarihi olarak. A24 ile kıyasladığımızda neredeyse aynı telefon. Şimdi ekranlarına baktığımızda ikisi de Full HD Plus AMOLED 90 Hz ekran. İkisinin de işlemcisi Helio G99. Burada A15'in bir eksisi başlangıç modeli 4 GB RAM'le geliyor. Bugün akıllı telefonlarda 4 GB RAM'i biz sınır depolama yani RAM olarak kabul edebiliriz. Onun tabii ki seçeneklerini de getirmiş Samsung. 6 GB ve 8 GB RAM seçenekleri de var. Ama dediğim gibi mevcut RAM miktarı biraz sınır değer olmuş. 128 ve 256 depolama olarak da değişiyor. Burada A24'ün varsayılan 6 GB RAM'le gelmesi bir olumlu sayılabilir. Çünkü bazı kamerada da ekstra var mesela. A24'ün kamerası optik imaj sabitleme ile gelirken A15'te bu özellikten feragat edilmiş. Ama geri kalan pil, yazılım özellikleri aynı. Ama şöyle bir detay açalım. Samsung bu modele 5 yıl güncelleme sözü veriyor. 4 Android sürümü, 5 yılda güvenlik güncellemesi diyor. A24 bir nebze daha eski olduğu için öteki modele göre ömrü daha erken bitecek. Yani sürüm olarak A15 daha ileride kalacak. Donanım da yakın zaten. Bu detaya dikkat etmeniz lazım. Kısacası 10.000 lira altına iki tane düzgün Samsung seçenek var. Bir diğer modelimiz Samsung dışında bir alternatif. Realme 11 4G 9900 liraya bulunuyor. Tam sınırda. Bu modelin özelliği aslında Samsung dışına çıkmak istemeyenler için şöyle bir durum var. Bu modeli almak onlar adına çok mantıklı değil. Yani Samsung tercih etmeleri daha iyi olur. Hem daha uygun fiyata hem de hemen hemen aynı donanımları alıyorlar. Bu biraz daha alternatif, başka seçenek arayana, fiyatı da o yüzden biraz yüksek kalıyor, onun için diyorum. Şimdi 8 GB RAM 256 GB depolama ile geliyor varsayılan. Kamera tarafında 108 megapiksel görece yeni bir sensör kullanıyor. Ama oyuncak kameralar dediğimiz geniş açı, derinlik, makro gibi kameralardan arınmış, sadece bir derinlik kamerası var.
Bu modelin güzel bir yanı uygun fiyatlı bir telefon olmasına rağmen kutu içeriğinde 67 Watt hızlı şarj adaptörü var ve destekliyor da. 5000 mAh'de pili var. İşte Bluetooth 5.2, 3.5 mm jack gibi detaylar da var. Realme UI arayüzüyle geliyor. Realme 2 sürüm Android vereceğini söylemiş, Android sürüm güncellemesi vereceğini söylemiş modele. 3 yılda güvenlik güncellemesi olacağını söylüyorlar. Yani kısacası başlangıç seviyesinde temel 3 tane telefonu bahsetmiş olduk. Şimdi 10-15 bin lira arasına gelelim. Burada listemizin gediklisi Samsung Galaxy A34 var, 12 bin lira. Birkaç ay önce 10 bin liralara bulabiliyordunuz. Fiyatında ufak bir artış var. Full HD Plus AMOLED 120 Hz bir ekrana geçiyoruz. Diğerleri 90 Hz'di. MediaTek'in Dimensity 1080 yongasına geçiyoruz. Ötekileri Helio G99'du. Ciddi bir performans artışı da var. Burada depolama olarak 128 GB depolaması var. Emsallerinde 256 artık normal değer gibi olmaya başladı. Orada biraz geri. Kamera donanımında optik görüntü sabitleme var ama eski nesil bir sensör kullanılmış. Ancak geniş açı ve makro kamerası da bulunuyor. Daha alt segmentte bu kameralardan feragat edildiğini görmüştük. Stereo hoparlörü var. İşte IP67 suya toza dayanıklılık gibi özellikleri var. Hani fiyat aralığında beklenmeyecek fazlasını sunan özellikleriyle dikkat çekiyor. Sonrasında Tecno'nun Camon 20 Pro 5G modeli var. 13.500 liraya bulunuyor. Gene Full HD Plus AMOLED 120 Hz ekran bulunuyor. Bu sefer MediaTek'in Dimensity 8050 yongasına geçiyoruz. Bu performans açısından bu fiyat aralığının üstünde yer alan bir yonga. Yani arasında A34 ile ciddi bir performans ve mimari farkı var. Depolama tarafında da 256 GB depolama ile geliyor. Kamerasında bu model de OIS destekli. 64 megapiksel bir sensör var. Ancak yardımcı kameralar makro ve derinlik, görece zayıf kameralar. 32 megapikselde bir ön kamerası var. Özellikle geniş açı olarak da bir destek sunuyor. Fotoğraflarda biraz daha deneyimi iyi denebilir emsallerine göre. 33 Watt hızlı şarj destekli. İşte 5G gibi standart bağlantı özelliklerini destekliyor günümüz için ama Türkiye'de henüz 5G yok. Ancak geleceğe dönük bu desteğin olması önemli denebilir. Stereo hoparlör ve jack gibi detaylar da bulunuyor. Android 13'te kutudan çıkıyor. Lakin Tecno tarafında bir güncelleme sözü yok. Yani bu telefon ne kadar güncelleme alır, ne kadar desteklenir o konuda bir şey söylemek zor. Kısacası size donanım pazarlayan bir telefon. Yazılım tarafında destek ve güncelleme açısından bazı noksanları olabilecek bir model. Sonrasında Realme 11 Pro modeli var. 14.260 liraya bulunuyor.
Gene fix olarak AMOLED 120 Hz ekranımız var. Bu sefer MediaTek Dimensity 7050'ye düşüyoruz. Tecno'ya göre işlemcide bir geri durumu var aslında. Bir alt modeli denebilir. Gene 8256 varsayılan olarak geliyor. Burada kamera konusunda emsallerinden ayrışıyor. 100 megapiksel büyük bir sensöre sahip. Emsallerinde 1,5 inç sensör yok. Bu 1,5 inç bir sensör. O yüzden ışık toplaması, fotoğraf kabiliyetleri de geliştirilmiş durumda. Ama bu modelde ana kamerayı iyi tutabilmek için gene yardımcı kameralar gitmiş. Sadece 2 megapiksel bir makrosu var. Wi-Fi 6 gibi destekleri de bulunuyor. 67 Watt hızlı şarjı da var. Kutu içeriğine de dahil. Yani ekstra içerik olarak görebilirsiniz. Realme UI arayüzüyle geliyor. Realme UI tarafı da biraz özelleştirilmiş bir Android. Güncelleme konusunda da Realme'nin gene 3 sürüm güncelleme sözü devam ediyor bu modelde. Ve şimdi diğer aralığa geçelim. 15.000-20.000 arası. Orada gene listenin gediklisi Honor 90 var. 16.000 liraya bulunuyor şu an. Hatta çeşitli kampanyalarda kulaklık hediyesi ve 1000 lira ekstra indirim gibi detayları da oluyor. Görece yaşlanmış bir model. Zaten uzun süredir burada bahsettiğimiz bir modeldi. Qualcomm Snapdragon 7 Gen 1 kullanıyor. Sanırım şu ana kadar Qualcomm'lu ilk telefon oldu burada bahsettiğim. Tabii ki 7 Gen 2, 7 Gen 2S gibi yongalar da çıktı. Ama 7 Gen 1 de hala orta üst sınıfta vaatkar bir platform. RAM depolama tarafında 12 GB RAM, 512 GB depolama var. 512 GB depolamayı bu fiyat bantlarında pek görmüyoruz. Depolama da önemli bir done denebilir. Çünkü telefon artık çok yüksek kalite videolar çekiyoruz. Oyunların boyutları çok yükseldi. Fazla depolamayı arıyoruz. O yüzden hayır demeyiz fazla depolamaya. 200 megapiksel yeni nesil bir sensör var. Burada kameranın sensör boyutu da yüksek, çözünürlük de yüksek. Onunla birlikte 12 megapiksel geniş açı da geliyor. Bu emsallerinde olmayan bir özellik denebilir. Çünkü diğerlerinin geniş açısı ya yok ya da artık o Xiaomi'nin karbon kopisi gibi 8+2 şeklinde ilerleyen kameralardan da farklı. 2 megapiksel de derinlik var. 50 megapiksel bir ön kamera var ve şunu söylemek lazım. Eğer öz çekim yapacaksanız buradaki en dolu telefon denebilir o konuda. Video kabiliyetleri de gelişmiş. Orada bir elektronik bir görüntü sabitleme de yapabiliyor. 66 Watt hızlı şarj desteği var. 5000 mAh pile sahip ve kutu içeriğine de bu adaptör dahil. Şimdi yazılım konusuna da gelirsek MagicOS arayüzünü kullanıyor. Bu arayüz Huawei'in altyapısına çok benziyor. Zaten ondan biraz ilham alınmış denebilir ama Google sorunları yok. Honor ayrı bir firma olarak ilerliyor. Yani Google servislerini bu modelde kullanabiliyorsunuz. Honor'un böyle bir sorunu yok. Sıradaki model Nothing Phone 2A, yeni bir model. Şu anda 19.000-20.000 aralığında bulunuyor. Hatta ilk çıkışında kulaklık hediyesi de var. O hediye ile birlikte de alabilirsiniz. Bu modelin aslında en büyük özelliği diğer telefonlardan farklı görünmesi. Glyph adını verdikleri özel bir arka aydınlatması var. Bu aydınlatma ile birlikte diğer telefonlardan farklılaştıklarını iddia ediyorlar. Onun dışında yazılım ve fiyatına göre sundukları özelliklerle de dikkat çekmeye çalışıyorlar. Gene fix olarak Full HD Plus AMOLED 120 Hz ekran var. MediaTek Dimensity 7200 var. Şimdi altlarda 8000 serisinden telefonlar görmüştük. Hatta çok daha ucuza görmüştük. Ama Dimensity 7200 model isminden şey yapmayın, nesil olarak düşük gibi düşünmeyin. Mimari olarak bakıldığında 8000 serisine aynı yapıyı kullanıyor. Sadece isimlendirme olarak bir 7 olarak geçiyor. Performans konusunda o yüzden 8000 serisiyle Dimensity'nin çok bir fark yok. Hatta ben bu artık bu ön yargının da yıkıldığını düşünüyorum. MediaTek'in orta üst ve giriş segmentte bir hakimiyeti söz konusu. Çünkü Qualcomm'un bu uygun fiyatlı denebilecek telefonlarda geliştirdiği yongalar performans ve verimlilik açısından şu an Dimensity serisinin gerisinde kalmış durumda. Fark edildiği üzere hemen hemen tüm üreticilerde bir MediaTek'e kayma var. Özellikle üst seviye telefon değilse hazırladıkları telefon Dimensity kullanmakta çekinmiyorlar. 50 megapiksel bir ana kamerası var. OIS destekli. Burada geniş açı ne diyelim, amiral gemisi düzeyi demeyelim ama burada da 50 megapiksel çoğu telefonun ana kamerası olarak gördüğümüz bir kamerayı geniş açı olarak kullanmışlar. Yani geniş açı lazımsa şuradaki bahsettiğim modellerde en iyi bu model. 32 megapiksel ön kamerası var. Gene şöyle denebilir. Bunun açısı biraz dar. O konuda şikayet etmişler. Ama sunduğu fotoğraf deneyiminden de memnunlar. Videoda ana kamerasında OIS var demiştim ama ön kamerada bir sabitleme yok. 45 Watt hızlı şarj destekli, kutu içerisinden adaptör çıkmıyor. Power Delivery destekli, kendiniz bir adaptör almanız gerekiyor. Android 14 ile çıkıyor kutudan. Burada Nothing'in güncelleme sözü de şöyle. 3 güncelleme, 3 ana sürüm vereceklerini söylüyorlar. 4 yılda güvenlik güncellemeleri vereceklerini söylemişler. Onun dışında şimdi genel paketine bakıldığında dolu, mantıklı, yazılım olarak desteklenen, işte farklılık arayanlara da farklı bir tasarım sunan mantıklı bir telefon. Kısacası 19.000 20.000 civarlarında alınabilir olarak görüyorum. Sonraki model Poco X6 Pro, belki de Nothing Phone 2A'nın en büyük rakibi. Hatta bazı noktalarda onun önüne geçecek rakibi denebilir.
Aslında poco X6 Pro parantezini açmışken poco X6'yı da anmak lazım. poco X6 da 14.000 civarlarında bulunuyordu ve şu an tükendi. Şu anki fiyatı 18.000 lira. Pro modeliyle arasında artık 1000 lira varken X6'yı yazamadım. Eğer 14.000 bantlarına tekrar gelirse bu önerilerde kendilerine yer bulacak. Şimdi poco X6'ya Pro'ya dönelim. 6.67 inç Full HD Plus AMOLED 120 Hz ekran var. Şimdi Dimensity 8300 yongasını kullanıyor. 7200'de demiştim ki 8000 yongalarıyla aralarında fark az. Ancak bu Dimensity 8300 Ultra diye geçen yonga Qualcomm'un Snapdragon 8 serilerine yakın, hatta termal performansı da daha iyi durumda olduğu için throttle'a daha az giriyor. Hal böyle olunca da neredeyse Qualcomm'un üst seviye yongası performansını 20.000 lira altında bir telefondan alıyorsunuz. Bununla birlikte UFS 4.0 depolama gibi detaylarla geliyor ve 512 GB depolaması var. 12 GB RAM var. Kısacası bu fiyat alınabilecek açık ara en performanslı telefon. Ve şimdi diyeceksiniz performans konusunda fiyatının bu kadar üstündeyse bir yerlerden kısılmış olması lazım. Haliyle kameradan kısmışlar. 64 megapiksel OIS destekli bir kamera var. Yalnız OmniVision'ın OV64B sensörünü kullanıyor. Bu sensör yaklaşık 5 sene önce çıkmış, orta sınıf telefonlarda kullanılmış bir kamera sensörü. Xiaomi yazılım tarafında çeşitli kamera atılımları yapıyor ama bu kadar eski bir donanımı da ne kadar günceli yakalatabildi, orası muamma. Şimdi Xiaomi'nin işte dediğim o klasikleşen hareketi 8 megapiksel geniş açı, 2 megapiksel makro. Onlar sabit bir şekilde duruyor. Hatta ben çoğu modelde aynı donanımı kullandıklarını düşünüyorum. Bu 8 geniş 2 makroda. Yani onlar hiç değişmiyor. 16 megapikselde bir ön kamerası var. Ön kamerada açıkçası çok daha ucuz rakipleri daha iyi başarımlar veriyor. O yüzden kamera konusunda bu model pek vaatkar değil. Kutu içeriğinde 67 Watt hızlı şarj aleti var ve 5000 mAh'de pile sahip. Wi-Fi 6, Bluetooth 5.4 güncel bağlantı özelliklerini de destekliyor. Geçen önerilerde şöyle bir karışıklık olmuş. poco X6 MIUI ile geliyor. X6 Pro HyperOS'la geliyor. HyperOS'ta Xiaomi'nin yeni arayüzü diyebiliriz. Daha yenilenmiş özellikleri var. Hafifletilmiş de bir yandan. Bu detayı söyleyeyim. Geçen ay bir karışıklık olmuş orada. Sıradaki fiyat aralığımızda 20.000-30.000 TL arası. Burada S23 Fan Edition ve S23 var. Şimdi aslında S23 Fan Edition'ın burada varoluşu 27.500'e çıkamayanlar için diyelim. Arada yaklaşık 6.000 liralık bir fark var. Bu 6.000 liralık farkta neler değişiyor?
Birincisi Snapdragon 8 Gen 2 iken S23, S23 Fan Edition Exynos 2200 ile geliyor. Orada bir platform farkı var ve platformdan kaynaklanan pil ömrü, işte kamera performansındaki gibi değişiklikler de meydana gelebiliyor. O yüzden buradaki platform farkı önemli. Ama onun dışında temel özellikleri kamera, ekran gibi özellikler de yakınlar. Hatta S23 Fan Edition'ın pili de 4500 mAh, S23 3900 mAh kullanıyor. Bir de S23'ün ekranı 6.1 inçken S23 Fan Edition 6.4 inç, biraz daha büyük bir telefon. Pili de o aşamada büyüyor. Ama onun dışında çevre özellikleri, işte kablosuz şarj, stereo hoparlör gibi özellikler hepsinde birebir aynı. IP68 suya tozu dayanıklılık var iki modelde de. Bazen Fan Edition'larda bu tip çevre özelliklerinin kısıldığı olabiliyor. Burada o kısıntıya gitmemişler. 30 bin 40 bin lira aralığında Nothing'le tekrar karşılaşıyoruz. Nothing Phone 2 var. Nothing Phone 2 aslında akıllı telefon dünyasını takip ediyorsanız A takılı telefonlar genellikle kısılmış telefonlar oluyor. Nothing Phone 2 de bu üst model olarak konumlandırabiliriz. Ama klasikleşen 120 Hz ekran duruyor. 8 Plus Gen 1 var. Bu telefon çıktığından beri bu yongasını kullanmasıyla eleştiriliyor. Çünkü 8 Gen 3 zamanındayız ve 8 Gen 1'den bahsediyoruz bu modelde. Ama Plus takısının şöyle bir önemi var. Bu yonga 4 nanometre TSMC süreciyle, üretim süreciyle hazırlanmış bir yonga ve standart Gen 1'e göre ısınma durumu, throttle durumu iyileştirilmiş bir model. O yüzden performans konusunda standart 8 Gen 1'e göre bir artısı var. 12 GB RAM, 256 GB depolama var. 50 megapiksel OIS ana kamerası var ve 50 megapiksel geniş açı kamerası var. Nothing telefonlarda kameralar çok fazla olmuyor. İşte gördüğünüz gibi bir ana kamera, bir geniş açı oluyor. 32 megapiksel ön kamerası var. Onun dışında pil konusunda çok vaatkar bir model değil. 45 Watt hızlı şarj destekliyor. Adaptör yok. 4700 mAh'de pili var. Bu kadar büyük ekran, işte Snapdragon 8 Gen 1 diyoruz. Pil biraz ufak kalmış. Ama onun dışında üst seviye telefonlardan beklediğimiz kablosuz ters şarj, kablosuz şarj gibi özellikler var. Ama su sıçramalarına karşı bir koruma var. IP54 koruması içeriyor. Emsallerinde IP68 gibi korumalar varken bu modelde yok. Sıradaki model Xiaomi 13T Pro 36.400 liraya bulunuyor. Ama Türkiye'de bu telefonu alan insanların çoğu bu telefonu bu fiyattan almıyor. Onun nedeni de Türkiye'de bir gri market diyebileceğimiz bir akıllı telefon pazarı da oluşmuş durumda. Orada rağbet gören bir model bu. Gene Dimensity 9200 Plus var. Bu da şu an MediaTek'in elindeki en yüksek yonga olarak kabul edebiliriz.
12 GB'dan 512 GB depolama da var. Burada günceli de yakalamışız. Kamera tarafında standart Xiaomi telefonlara göre farklı bir dizilimi var. 50 megapiksel ana kamerası, 12 megapiksel geniş ve 50 megapiksel de telefoto kamerası var. Zoom için ayrılmış bir kamerası var. 120 Watt hızlı şarj destekli ve Xiaomi'de bu adaptör her zaman yer alıyor. Bunu bundan sonra vurgulamasam daha iyi olur açıkçası. 5000 mAh bir pili var. Wi-Fi 7 desteğiyle geliyor. Bluetooth 5.4 var. Güncel bağlantı özellikleri de var. IP68 suya toza dayanıklılık da var. Bu telefonda olmaması gariplik olan bir kablosuz şarj olayı var. Bir tek kablosuz şarjı koymamışlar. Onun dışında dolu bir telefon. Şimdi 40 bin 50 bin lira arasına geçeceğiz. Orada Samsung Galaxy S23 Ultra var. S23 Ultra öyle bir model ki 49 bin liraya bulunması onu hala cazibesi yüksek bir model bırakıyor. Çünkü S24 Ultra 64 bin küsür liralara bulunurken arada ciddi bir fiyat farkı var. Ve böyle kafa kafaya kıyasladığınızda da oluşan deneyim farkı bu fiyat farkını çok karşılamıyor gibi. Şimdi 8 Gen 2'nin olduğu, işte yüksek kamera paketinin devam ettiği bir modelden bahsediyoruz. İşte şu anda Android tarafında olabilecek özelliklerin neredeyse hepsi hala üst düzey. Tam bir sene eskimiş olması onu kötü bir telefon yapmıyor. Güncelleme konusunda da uzun süre güncelleme alacak bir telefon. Ha, tabii ki Samsung yeni modelleriyle birlikte güncelleme süresini de arttırdı. Bu S23 Ultra'lara yansıyacak mı yansımayacak mı onu zaman içerisinde göreceğiz. Şimdi 50 bin lira üstüne çıktığımızda Apple'la karşılaşıyoruz. Şimdi diyeceksiniz ya Apple telefon almak istiyoruz, 50 bin lira harcamak zorunda mıyız? Buradaki yanıt şuna bağlı. Şimdi ben piyasaya çıktığımda iPhone 12, 13, 14 serilerine bakıyorum. Hepsi 30 bin plus üstünde zaten. 30 bin liranın üstünde fiyatlara bulunuyorlar. iPhone 12'ye 30 bin lira vermek, yani yılların telefonuna bu parayı vermek çok akıl kârı değil. iPhone 13'te keza 40 bine yakın. Hal böyle olunca ya bu gene 3 nesil öncesinin telefonundan bahsediyoruz. Gene yüz burkuyor. iPhone 14'e geliyoruz. Şimdi fiyat 50 bine çok yakın. Apple'da günceli alabiliyorken niye eski modeli alayım sorusu akıllara geliyor. O yüzden iPhone 15 ile başlıyoruz. Yani burada Apple'ın 12, 13, 14 arasındaki makasları daha anlamlı hale getirmesi lazım ki iPhone 15'in yerine başka bir şeyler de söyleyebilelim. Şu anlık o durum yok Apple'da. O yüzden iPhone 15 diyoruz. Tabii ki pil ömrü ya da daha büyük ekran istiyorsanız da Plus modeline de geçilebilir. Orada da cüzi bir fiyat artışı var. Bu arada direkt 52.000 diye girdim ama bu zamlanmış hali. Apple'a bu videoyu çekmeden önce bir zam geldi. Hissedilir de bir zamdı. Piyasaya yansıması yaklaşık 4000 lira dolaylarında oldu telefon başına. Bir önceki ay iPhone 15 48.000 liralardaydı. 4000 liralık bir artış da dünden bugüne önemli bir gelişme denebilir. Sonraki model S24 Ultra, S23 Ultra ile arasındaki fiyat farkından bahsetmiştim. Tabii ki bir iyileştirme var. İşte donanımı yükseliyor, ona bağlı işte çeşitli yapay zeka özellikleri ekleniyor gibi detaylar var ama şimdi aradaki fiyat farkı çok fazla. Bu ya makas azalmalı, S24 Ultra 23 Ultra'ya göre daha cazip noktaya getirilmeli ya da S24 Ultra'nın şöyle bir çeşitli kampanyalar da yapılabilir. Öncesinde Samsung üst modelleriyle çok daha farklı agresif kampanyalar yapıyordu. Bu sefer sadece takas indirimi yaptılar. Farklı kampanyalar da eklenebilir gibi düşünüyorum. Sonrasında son modelimiz Apple iPhone 15 Pro 70 bin liraya bulunuyor. 15 Pro'nun diğer varyantlarına baktığımızda fiyat 100 bin liraları da geçmiş durumda. Öncesinde 100 bin sınırına dayandı diyorduk. Ama depolamayı arttırmak istediğinizde ya da Pro Max modeline geçmek istediğinizde fiyat artık 100 binin üstünde. Şimdi hal böyle olunca Pro Max'ten biraz neden uzak duruyoruz? Hem fiyat faktörü var Türkiye için. Onun dışında bakıldığında temelinde ne farkı var? Pil ömrü farkı var. Pil büyüyor ve kamerasındaki zoom kabiliyeti artıyor. Bu kadar fark için 15 Pro Max'e geçilir mi? Açıkçası ben çok geçilmeye değer görmüyorum. O sebeple iPhone 15 Pro'da kalmak mantıklı. Bir de iPhone 15 Pro'da görünmeyen bir artı var aslında. 15 Pro Max çok kaba ve ağır bir telefon. Bu arada S23 Ultra veya 24 Ultra da öyle. Hal böyle olunca iPhone 15 Pro hem daha erişilebilir fiyatlı hem daha kompakt boyutlarda ve genel özellikleri de Pro Max'in çok gerisinde kalmayan şekilde. O yüzden Pro Max'e göre iPhone 15 Pro almak bence daha mantıklı. Bu aylık önerilerim bu şekildeydi. Size 10.000 liradan 70.000 liraya kadar önerilerde bulundum. Tabii ki bu bahsettiğim modellerin başka varyantlarını da alıp fiyatı daha da yükseltebilirsiniz. Bu aylık benden bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.